Valorant'a iki bin yirmi beşte gelmiş en iyi beş bıçak skini. Tabii ki sıralama bana göre, siz de kendi sıralamanızı yorumlarda yapabilirsiniz. beşinci sırada Minima Karambit ile başlıyoruz. Evet, ilginç bir başlangıç olabilir. Benim bu karambiti sevme sebebim tutuş animasyonu, C S karambitine benziyor olması ve sadece tek alternatifinin bu animasyonda asil karambit olması. Tabii ki daha iyi koleksiyonlarda bu tutuşta karambit de bekliyorum. Dördüncü sırada Exo kılıcı var. Oni katana olsun, bu kılıç olsun vesaire. Yani bunların sadece oyun içerisinde sap, sapının sap bölgesinin gözüküyor olması bence bir eksi ama genel hatlarıyla animasyonları, renkleri falan hoşuma gidiyor. Yani renk seçenekleri bu koleksiyonun en iyi bıçakta yansıtılmış bence. Üçüncü sırada beşinci yıl bıçağı var. Zaten beta döneminde olan bir bıçakta ekstra animasyonlar, Xeno Hunter animasyonu vesaire eklenmiş. Bence güzel bir bıçak. Renk seçeneklerinin olması da güzel. İkinci sırada Champions Kelebek var. Evet, hala düşüncemin arkasındayım. Champions'ta bence yeniden bir kelebek gelmemeliydi. Farklı bir bıçak gelmeliydi. Ama Vandal'da olduğu gibi bu kelebeği de Champions dışında değerlendirdiğimiz zaman bence güzel bir kelebek. Birinci sırada sezon iki bin yirmi altı kapsülünde bulunan karambit bulunuyor. beş ayrı renk seçeneğinin bulunması bence güzel bir artı. Karambitleri zaten birçoğumuz seviyoruz. Söyleyecek çok da bir şey yok. Karambit iyidir.